Merhaba, bugün sizlerle birlikte Türkiye'nin Karadeniz bölgesindeki eski tarihi anıtlarını göstereceğim. Ama ilk önce şehirlerini sizlere tanıtmak isterim. Başlayalım. Bolu vardır, Düzce, Zonguldak, Karabük, Bartın, Kastamonu, Çorum, Sinop, Samsun, Amasya, Tokat, Ordu, Giresun, Gümüşhane, Bayburt, Trabzon, Rize ve son olarak da Artvin Karadeniz bölgesinde yer alır. Hemen tarihi anıtlarına geçecek olalım. En başta Safranbolu evleri vardır. Karabük'te yer alırlar. Kralkaya mezarları Amasya'da yer alırlar. Yosunburnu Ordu'da yer alır. Çorum Hattuşaş Antik Kenti. Çorum Hattuşaş Antik Kenti eski uygarlıklardan Hititlerin başkenti olarak kullanılmıştır. Trabzon Sümela Manastırı, Santhaber Harabeleri Gümüşhane'de yer alırlar. Burada da Karadeniz bölgesinin bazı güzel yerlerini görüyorsunuz. Görüşürüz.